Milletimiz hiçbir zaman unutmamış, onların isimlerini kurdukları vakıflarla yaşatarak diğergamlık, vefakarlık örneği göstermişlerdir. İşte bu vakıf da hayatını bu millete adamış, İslam'ın ve milletimizin kendi milli değerleriyle yükselmesine büyük katkı sağlamış, ahirete irtihal etmiş bir devlet adamı adına kurulmuş bir vakıftır.
Yeniden kurtuluş sefere çıkıyoruz.
Geçmişten
Hepimizi ve tüm İslam aleminin kurtuluş için her zaman olduğu gibi elimizi değil yüreğimizi taşın altına koyuyoruz. Elhamdülillah. Programımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı tekrar teşekkür eder. Tekrar hoş geldiniz. Ders sefere getirdiniz diyorum.
Buyurun Sayın Genel Başkanım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Cenab-ı Allah hepinizden, hepimizden razı olsun. Bu akşam bizleri sizin gibi vefakar, sadık ve samimi, şuurlu insanlarla, samimi insanlarla bir araya getirdiği için ve aynı zamanda Erbakan Vakfımızın bir programı vesilesiyle böyle hayırlı bir iş için bir araya getirdiğinden dolayı Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ederek, elhamdülillah diyerek sözlerime başlıyorum. Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler ettikten sonra her konuşmamızda yaptığımız gibi Cenab-ı Allah'ın Hazreti Adem Aleyhisselam'dan Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme kadar göndermiş olduğu bütün peygamberlerine selat ve selam ederek sözlerimize başlıyoruz. Ve hemen arkasından bu hayırlı işe Cenab-ı Allah'a şükretmemize vesile olan bu hayırlı programa vesile olmuş olan, bunu organize eden Bucak'taki Erbakan Vakfımızın başta vakıf temsilcimiz olmak üzere bütün mensuplarına, bütün yönetimine Antalya'dan, Bucak'tan, Burdur'dan bu programda emeği geçen bütün kardeşlerimize en içten teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Hemen arkasından elbette ki bu akşam bizi yalnız bırakmayan çok kıymetli misafirlerimize, çok kıymetli ilçe müftümüze, Burdur İl Müftü Vekilimize, Belediye Başkan Vekilimize, siyasi partilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın temsilcilerine ve kendileriyle birlikte uzaktan yakından, Kocaeli'den, Bursa'dan, Antalya'dan buraya kadar teşrif eden bütün misafirlerimize en içten teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah onlardan da razı olsun. Hepsine ayrı ayrı hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Yine bu akşam bu salonu böylesine tıklım tıklım doldurarak büyük bir sevgi gösterisinde bulunan, bizleri böyle samimi bir şekilde, candan bir şekilde karşılayan ve bağrına basan hanımıyla, genciyle, yaşlısıyla bütün Bucaklılara da ayrı ayrı teker teker teşekkürler ediyorum. Allah sizlerden de razı olsun inşallah. Cenab-ı Allah kendi yolunda ve rızasında hak istikamet üzerinde birlikteliğimizi daim kılsın ve inşallah Bucaklılarla, bütün milletimizle birlikte Erbakan hocamızın yolunda, istikametinde en hayırlı hizmetleri yapmayı Cenab-ı Allah inşallah cümlemize nasip eylesin. Her şeyden önce şunu ifade etmek isterim ki Anadolu'nun dört bir köşesinde gittiğimiz pek çok yerde bendenizin genç bir kardeşiniz olarak benim hak ettiğimden çok daha fazla, bunun çok daha üzerinde bir teveccühle, bir sevgiyle, bir saygıyla karşılaşıyoruz ve Cenab-ı Allah'a şükrediyoruz. Burada belirtmek istediğimiz önemli husus, sizlerin bu genç kardeşinize göstermiş olduğunuz bu sevgi, teveccüh, bu bağrınıza basışınız aslında bendenizin şahsında biraz evvel televizyonda izlediğimiz Erbakan hocamıza ve onun bu millete ve İslam alemine yapmış olduğu hizmetlere, onun davasına olan bağlılığınız, sevginiz ve teveccühünüzdür. Bu sebeple büyük bir bahtiyarlık duyuyoruz ve inşallah bendeniz de bir evladı olarak Erbakan hocamızın, merhum babamın yolundan giderek kendisi gibi en hayırlı hizmetleri inşallah milletimize ve İslam alemine yaparım da inşallah bendeniz de sizin bu büyük teveccühünüze, bu sevginize, bu bağrınıza basışınıza gerçek manada layık olurum. Cenab-ı Allah'tan duamız, niyazımız budur. İnşallah bizleri rahmetli Erbakan hocamıza layık evlatlar etsin, ona layık dava erleri etsin ve inşallah cennetinde kendisiyle buluştursun. Çok kıymetli Bucaklılar, çok muhterem kardeşlerim.
Bugün Erbakan Vakfımızın Bucak'taki temsilciliğini biraz evvel kurdelesini keserek açtık. Cenab-ı Allah Bucak'a, Burdur'a ve bütün milletimize inşallah hayırlı ve uğurlu etsin. Cenab-ı Allah Bucak'taki Erbakan Vakfı temsilciliğimiz vasıtasıyla Bucak için ve bütün ülkemiz için, bütün İslam alemi için en hayırlı hizmetlerin yapılabilmesini inşallah nasip etsin. Bir kez daha tekrar ediyorum, Bucak'a, Bucaklılara, bütün milletimize ve bütün İslam alemine Bucak'taki Erbakan Vakfı temsilciliğimiz hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Muhterem kardeşlerim, çok kıymetli Bucaklılar, çok kıymetli büyüklerimiz. Bugün akşam burada yaptığımız toplantı hepinizin bildiği gibi Erbakan Vakfımızın bir toplantısıdır. Bugün Bucak'ta da biraz evvel ifade ettiğim gibi Cenab-ı Allah hayırlı yapsın, Bucak'taki Erbakan Vakfı temsilciliğimizin açılışını yaptık. Peki şu soruyu hepimiz elbette ki soruyoruz. Erbakan Vakfımız niçin kuruldu? Erbakan Vakfımız ne iş yapacak? Neyi amaçlıyor? Nasıl hizmet edecek? Elbette ki bu soruyu sormak hepimizin hakkıdır. Bu sorunun cevabı olarak bizler kısa ve net bir cevap veriyoruz. Diyoruz ki merhum liderimiz Erbakan hocamız 45 senelik mücadelesi boyunca ne yaptıysa inşallah Erbakan Vakfımız da onun yaptıklarını yapacaktır Allah'ın izniyle. Ne yaptı Erbakan hocamız 45 sene boyunca? Binlerce konferans verdi. Yüzlerce binlerce seyahat yaptı. Yüzlerce binlerce ev sohbeti yaptı, konuşma yaptı, mitingler yaptı. Çok sayıda eserler yayınladı, kitaplar yayınladı. Milyonlarca insana çok sayıda öğütlerde bulundu. Bütün bu yaptığı binlerce konuşmanın, yüzlerce seyahatin, binlerce mitingin, ev sohbetinin, yapmış olduğu öğütlerin hepsini toparlayıp bunların içerisindeki temel etken madde diyebileceğimiz iki tane maddeyi eğer ortaya koymak gerekirse sizlere bu akşam bu iki tane temel maddeyi ifade etmek istiyorum. Nedir Erbakan hocamızın 45 senelik mücadelesi boyunca bizlere, milletimize ve İslam alemine ve aynı zamanda bütün insanlığa vermek istediği mesaj? Bu iki maddeden birincisi, Erbakan hocamız 45 senelik mücadelesi boyunca gece gündüz demeden çalıştı, didindi, mücadele etti ve bizlere ve tüm Müslümanlara İslam dininin bir cihat dini olduğu mesajını vermek için çalıştı.
45 senelik mücadelesinde yapılan binlerce, on binlerce konuşma ve konferansın, yapılan binlerce, on binlerce programın içerisinden adeta bir ilacın içerisindeki etken maddeyi çıkartır gibi asıl temel cümleyi, temel maddeyi çıkarttığımız zaman birinci madde olarak bunu görüyoruz. İslam dini cihat dinidir. Cihat farzı Cenab-ı Allah'ın bize yaptığı emirler içerisinde en üstteki emirdir ve cihat ibadeti bütün ibadetler içerisinde en büyük ecir ve sevaba vesile olacak ibadet. İşte bizlere 45 sene boyunca bu mesajı vermek istedi. Bunu verebilmek için bizlere bir takım örnekler verdi. Dedi ki bakınız Cenab-ı Allah'ın Kur'an-ı Kerim'ine göz attığınız zaman, baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de namazı bize 40 ayette emrederken cihadı bizlere 500'den fazla ayeti kerimede emretmiş. Haşa Cenab-ı Allah bunu tesadüfen gözünden kaçırarak yapmış olamaz. Haşa. Bunu yapmasında mutlaka bir hikmet vardı. Namaz dinin direğidir, evet doğru. Fakat namaz dinin direği ise cihat ise dinin zirvesidir mesajını bizlere verdi. Kur'an-ı Kerim'de 40 ayette namazın emredilmesi, diğer taraftan 500'den fazla ayette cihadın emrediliyor olması, cihat farzının en büyük ibadet olduğunun bir göstergesidir dedi. Bunun arkasından bize bir diğer örnek daha verdi. Dedi ki bizler Müslümanlar olarak dünyayı gezdiğimiz zaman, hatta çok uzağa gitmeye gerek yok, şu Anadolu topraklarını gezdiğimiz zaman ne görüyoruz? İstanbul'da, Şanlıurfa'da, Diyarbakır'da, Tunus'ta, Libya'da, Suriye'de, Irak'ta gidiyoruz, bakıyoruz yüzlerce, binlerce sahabenin, sahabe-i kiram efendimizin kabirlerini görüyoruz. Eğer İslam dini tesbih çekmekten, namaz kılmaktan, oruç tutmaktan, <clears throat> Kur'an okumaktan, hac ve umre yapmaktan ibaret olsaydı, İslam dinini bizden çok daha iyi bilen ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi bizden kat ve kat daha fazla seven bu sahabe-i kiram efendilerimiz Medine'den hiçbir yere ayrılmazlar. Medine'de, Mescid-i Nebevi'de namaz kılar, oruç tutar, tesbihat yapar. En çok sevdikleri kimse olan, canlarından bile çok sevdikleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dizinin dibinden hiçbir zaman ayrılmazlar ve nefeslerini, son nefeslerini de Medine'de verirler. Hepsinin kabirleri de Medine'de olur.
Peki öyleyse niçin bu sahabe-i kiram efendilerimizin kabirleri Diyarbakır'da, Urfa'da, İstanbul'da karşımıza çıkıyor? İşte bunun karşımıza çıkması bizlere İslam dininin aslında cihat dini olduğunun en büyük ispatıdır diyor. Niçin? Çünkü İslam dinini hepimizden çok iyi bilen ve çok iyi özümsemiş olan bu sahabe-i kiram efendilerimiz İslam'ın cihat dini olduğunu çok iyi bildikleri için sevgililer sevgilisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şehri Medine'yi, Mescid-i Nebevi'yi terk ettiler. Oradan binlerce kilometre uzakta İstanbul'u fethetmek için, Diyarbakır Kalesi'ni fethetmek için, Libya'yı, Tunus'u fethetmek için oraya gittiler ve cihad ederken şehit düştüler. Kabirleri de işte bunun için oralarda bulunmaktadır. Cihat ibadetinin İslam'ın aslı ve özü olduğunu bizlere Erbakan hocamız öğretti. Şimdi sözlerimi toparlarken buraya kadar anlattığım Erbakan hocamızı ve onun mücadelesini anlamak için mutlaka bilmemiz gereken bu iki temel maddeyi size bir kez daha özetliyorum. Birincisi, bir Müslümanın kamil manada bir Müslüman olması için, şuurlu Müslüman olabilmesi için, dünya imtihanını kazanabilmesi için İslam'ın cihat dini olduğunu bilmesi mecburidir. Cihadın İslam'daki en büyük ibadet olduğunu bilmesi mecburidir. Cihat ibadeti insanlığın dünya ve ahiret saadeti için canla başla çalışmak demek. İkincisi ne? Erbakan Hoca'yı anlayabilmemiz için onun verdiği ikinci temel mesaj nedir? Bu cihat farzı, bu mücadele günümüz dünyasında dünya Siyonizmi denen organizasyona karşı yapılacak. Bu dünya Siyonizmini tanımak için bize anatomi dersini verdi, dünyanın yapısını gösterdi, bize mikrobiyoloji dersini verdi, dünya Siyonizminin biraz evvel ifade ettiğimiz o sapkın inancını anlattı ve piramitle sembolize edilen organizasyon şemasını gösterdi. Ve şu noktada da sözlerimi noktalamaya doğru giderken Erbakan hocamızı doğru anlamak, onu iyi tanıyabilmek için bizlere verdiği son ders olan farmakoloji dersini de inşallah sizlere anlatarak sözlerimi noktalayacağım. Erbakan hocamız dedi ki evet, bir doktor adayı olarak mikrobiyoloji dersini aldınız, Siyonizm mikrobunu tanıdınız, anatomi dersini aldınız, bugünkü dünyanın yapısını, perde arkasında bu dünyanın nasıl yönetildiğini gördünüz. Bunun arkasından bu Siyonizm mikrobunun ilacını, yani antibiyotiğini de öğrenmeniz lazım dedi ve bunun için de bizlere ilaç ilmi olan farmakoloji dersini verdi.
Nedir bu Siyonizm mikrobunun ilacı, antibiyotiği? İşte şu sayacağım maddeler. Öncelikle İslam alemindeki bütün Müslümanlar şuurlu Müslüman olacak. Sadece Müslüman olmak yetmez, şuurlu Müslüman olacak. Şuurlu Müslüman olmak ne demek? İslam'ın cihat dini olduğunu bilmek ve bu uğurda mücadele etmek. Peki bu cihat nasıl yapılacak? Bize teşkilat modelimizi öğretti, çalışma esaslarımızı öğretti ve ortaya Siyonizm mikrobunun ilacı olan adil ekonomik sistem projesini koydu. Ortaya somut olarak Siyonizm mikrobunun ilacı olan D8 yani İslam Birliği projesini koydu ve yine bu mikrobun ilacı olarak bizzat kendisi iktidar ortağı olduğu dönemde maddi ve manevi kalkınma hamlelerini yaptı. Nedir maddi kalkınma hamleleri? İşte 54. hükümette hepiniz yaşadınız. Cumhuriyet tarihinde ilk defa denk bütçe. Denk bütçe ne demek? Biraz evvel saydığımız o Siyonist bankerlerden bir kuruş borç almamak, onlara bir kuruş haraç, bir kuruş faiz ödememek demek. İşte bir ilaç olarak bu projeyi ortaya koydu. Bunun arkasından yine bu mikrobun ilacı olarak topyekün kalkınmamız için ağır sanayi hamlesini ortaya koydu. Havuz sistemini ortaya koydu ve manevi kalkınma hamleleri başlığı altında Türkiye'de ilk defa 600 tane İmam Hatip Okulu'nun, 5000 tane Kur'an kursunun açılmasını gerçekleştirdi. İmam Hatip Lisesi mezunlarına Cumhuriyet tarihinde ilk defa üniversitenin kapısını açtı. Milli Selamet Partisi iktidar ortağı olana kadar İmam Hatip mezunları üniversitede sadece ilahiyat fakültelerine gidebiliyor. Erbakan hocamız milli görüş geldi ve İmam Hatiplilerin, milli ve manevi değerlere sahip evlatlarımızın bütün fakültelere gidebilmesinin önünü açtı. Muhterem kardeşlerim, işte Erbakan dediğimiz zaman özet olarak, Erbakan Hoca'nın mücadelesi dediğimiz zaman kısa ve özet olarak bu saydığımız temel maddeler aklımıza geliyor. Bizler de konuşmamın başında ifade ettiğim gibi Erbakan Vakfımızı kurarken Erbakan hocamızın arkasından onun 45 sene boyunca göstermiş olduğu, öğretmiş olduğu bu temel dersleri onun arkasından milletimize, yeni nesillere ve bütün İslam alemine verebilmek için Erbakan Vakfımızı kurduk.
Cenab-ı Allah inşallah niyet ettiğimiz bu hayırlı hizmeti gerçekleştirebilmeyi bizlere nasip eder. İnşallah Erbakan Vakfımız aracılığıyla milletimizin, insanlığın, İslam aleminin Siyonizm mikrobunun farkına varmasını nasip eder. İnşallah Erbakan Vakfımızın yapacağı çalışmalarla milletimizin ve bütün İslam aleminin cihat şuuruna ulaşmasını inşallah nasip eder ve inşallah bu çalışmalarla İslam Birliği'nin kurulmasını, yeni bir dünyanın kurulmasını ve bütün insanlığın kurtuluşunu inşallah nasip eder. Cenab-ı Allah Erbakan Vakfı çatısı altında yapacağımız hayırlı hizmetlerde en büyük muvaffakiyetleri versin. Bu saydığımız hayırlı hizmetlerin yapılmasında, bu saydığımız Erbakan hocamızın hayatını adamış olduğu bu temel derslerin yeni nesillere verilmesinde Bucaklı kardeşlerimiz olarak sizlerin de bizlere en büyük desteğinizi bekliyoruz ve bu desteği vereceğinize olan inancımız tamdır. Biz ne diyoruz? Erbakan Vakfı'nın amacı öyle devlet adamları, öyle yöneticiler, öyle başbakanlar yetiştirmektir ki o başbakanlar, o devlet yöneticileri sadece namaz kılan insanlar olmayacak. O kimseler namaz kılacaklar fakat namazda okudukları o ayetlerde kendilerine 500'den fazla yerde cihadın emredildiği ve bunun gereğini yerine getiren kimseler olacak inşallah. Gerçekleşeceğine gönülden inandığımız bu dualarla, bu temennilerle, bu duygu ve düşüncelerle sizleri Cenab-ı Allah'a emanet ediyoruz. Bir kez daha bizi böyle en güzel şekilde karşılayıp bağrınıza bastığınız için, bize en büyük ilgi gösterdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bir kez daha bütün kıymetli misafirlerimize, Bucak Erbakan Vakfı temsilciliğine, organizasyonda emeği geçen, bizleri davet eden bütün kardeşlerimize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Toplantımız hayırlı olsun, gecemiz mübarek olsun, gazamız mübarek olsun. Cenab-ı Allah hepimizi Erbakan hocamızla cennetinde buluştursun inşallah. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Sayın Genel Başkanımız, şeref verdiniz, onur verdiniz.